Om. <laughs> Arkadaşlar, size bir sır vereceğim. Yani siz bu dünya üzerinde bir insan olarak birine bir hata, bir haksızlık yaptıysanız yapacağınız tek şey gidip özür dilemektir. Yani pozitif düşünmeyle bu iş çözülmez. Yani siz, yani bir insan düşünce gücüyle bir şeyleri çözebilecek olsa kalkıp gidip başka bir insana böyle bir hata, bir haksızlık yapar mı? Böyle bir karmanın içerisine kendini sokar mı? Zaten böyle bir şey yapmaz. Bakın arkadaşlar, anlaşılması gereken çok değerli bir şey var. Dünya üzerindeki meseleler dünya üzerinde çözülmek durumundadır. Bunlar kişinin boynuna dolanmış kalın halatlar, kalın zincirler gibidir. Dünyevi meseleler çözümlenmediği sürece yükselme, yücelme, hafifleme bunlar gerçekleşmez. İşte biz buna karma diyoruz. Bir kişi kendi gözlerindeki bu ego perdelerini kaldırmaya niyet etmediği sürece yaşam, Allah kalbe, kalplere hidayet vermez. Yoksa o hep hazır. O hidayeti yağdırıyor zaten. O hep hazır. Senin hazır olman lazım. Senin bir idrak etmek için, bir kendine bakman, bir bu perdeleri kaldırmak için, şu ego pencerelerini bir yıkmak için bir niyete geçmen lazım. Yani kişi böyle sürekli kendini iyi hissetmek için olduğu şey sandığı o neyse o <laughs> onu bırakmamak için o kimlikleri, o dışarıdan nasıl göründüğünü, onu bırakmamak için böyle en yakınındakilere, yol arkadaşlarına, yoldaşlarına hata yapıp durur. Sonra da pozitif düşüneyim de işte bu işler öyle olsaydı ah. <laughs> Ben tüm kalplere hidayete açık olabilecek bir an diliyorum. Böyle bir yaşam diliyorum. Şunu hatırlayın ki zihin temizlenmeden kalp açılamaz. Tamam. Om.